Selam millet, tekrardan merhaba. Bu derste JavaScript'te for döngüsüne bir göz atacağız. Ve bu son kodlama dersimiz olacak. Bundan sonra artık modelleme, animasyon vesaire tarzı şeylere göz atacağız. Bunun sebebi ise şu, bundan sonraki konular, yani kodlama ile alakalı olan konular birçok internet sitesinde mevcut. Zaten bu döngülerin hepsi olsun işte, if else yapısı vesaire. Bunlar hemen hemen bütün kodlama sistemlerinde aynıdır ve değişmez. Sabittir bunlar yani. Ve bunları hem C Sharp'ta hem JavaScript'te uygulayabilirsiniz rahatlıkla. O yüzden bu son dersimiz olacak. For döngüsüne de bir göz atalım dedim. Yani bitirmeden önce. Şimdi for döngüsü nedir ve nasıl işler? For döngüsü adından da belli olduğu üzere bir döngüdür. Yani işlem diğer komutların aksine bir kere değil, bir döngü halinde tekrar tekrar ve tekrar şeklinde gerçekleştirilir. Normal şartlar altında ben sadece debug log merhaba yazsaydım, konsol ekranında bir kereye mahsus olmak üzere start fonksiyonunun içerisindeyken merhaba yazacaktı ve işlem bitecekti. Fakat burada ben bir döngüye soktum bunu. Yani bir döngü içerisinde tekrar tekrar bu komut kendini yineleyecektir. Şimdi for döngüsünü anlatmaya başlayalım. Nasıl oluyor? For döngüsü switch'te olduğu gibi az önce, bir önceki derste bahsettiğim gibi for diyorsunuz. İki tane parantez açıyorsunuz. İki tane süslü parantez açıyorsunuz. Bu iki parantezin içerisinde üç tane kısım var. Birinci kısım, ikinci kısım ve üçüncü kısım. Bunlar ne? Şimdi şöyle anlatalım. Buraya değişkenin, yani bir tane değişken var. Bunu oluşturacaksınız. Başlangıç değerini yazıyorsunuz. Şöyle açalım şunu birazcık. Başlangıç değeri. Başlangıç değerini buraya yazıyorsunuz. Buraya ise aranan şart. Aranan şart diyoruz. Aranan şartı da ikinci kısmı yazıyorsunuz. Üçüncü kısmı ise artırma veya azaltma diyoruz. İşte for döngüsü bu şekilde. Şimdi bunu oluşturduktan sonra sistem ve mantık nasıl işliyor? Şu şekilde anlatalım. Başlangıç değerimiz 0, öyle değil mi? A değişkenini 0'a eşitlemişiz. Fonksiyon bakıyor. A diyor ki 0'a eşittir diyor. Aranan şart kısmına geçiyor. A 5'ten küçük şartı koymuşuz biz buraya. A 5'ten küçük mü? Evet, 0 5'ten küçüktür. Bunu 1 arttırıyor. Bu işlemi gerçekleştiriyor. A 1 oldu. Değil mi? 1 arttırdığı için 1 oldu. Şöyle bir saniye.
1 oldu artık A değerim 1. Tekrar buraya geçiyor. A 5'ten küçük mü? Evet, küçüktür diyor. Bunu 1 arttırıyor. 1 arttırdı ve bu işlemi bir daha gerçekleştiriyor. İki kere bu işlemi gerçekleştirdi. Sonra tekrar yine başa dönüyor. Bir döngü dedik ya, döngü halinde tekrar tekrar bu işlemler devam ediyor. Başa geliyor. A eşittir 2 diyor. 5'ten küçük mü? Evet, 2 5'ten küçüktür diyor. Hemen bunu 1 arttırıyor. Bu işlemi bir daha gerçekleştiriyor. 4 ve 5, 4 derken bir daha dördüncü kez yapıyor. Fakat A değeri artık 5'e eşit olduğu zaman 5, 5'ten küçük değil, 5'e eşittir. O halde bu işlemi gerçekleştirmiyor ve bir son veriyor. İşte bu şekilde çalışan bir sistem for döngüsü. Tekrar tekrar işlemler devam ediyor. Bunun kullanım alanı yine dediğimiz gibi başladı. Çok geniş bir kullanım alanı var. Birçok matematiksel işlem vesaire falan bununla yapabilirsiniz. Şimdi biz bu kodu bir deneyelim. Evet, içine de atmışız. Başlatıyoruz. Hemen 5 kere bunu yazıyor. 0'da 1 yazdı, 1'de 1 yazdı, 2'de 1 yazdı, 3'te 1 yazdı, 4'te 1 yazdı ama 5'te yazmadı. Yani total olarak 4-5 kere bu işlemi gerçekleştiriyor. Buraya yazmış olduğum işlemi. Şimdi bunu bir farklı yerde kullanacağız. Ne diyelim? Mesela biz bir değişken oluşturalım. Kullanıcı bu değişkeni girdikten sonra sıfırdan o değişkene kadar olan bütün sayıların toplamını bize hesaplasın kod. Yani yapmak istediğim şey şu. Örneğin 5 girdik. Kod sistemi bize sıfırdan 5'e kadar olan bütün sayıların toplamını verecek. Şimdi bunu yapmak için hemen şuradan bir değişken daha oluşturuyorum. Var toplam diyelim. Toplam int diyoruz. Bir de girilecek değer var. Fakat buna daha sonra şey yapalım. Şimdi bu 5. 5'e kadar olan bütün sayıların toplamı. Bunu nasıl bir algoritma ile yapabiliriz? Hemen onu hesaplayalım. Bunu 1 yapacağız. 1'den 5'e kadar. Yani 1'de 1 yapacak, 2'de 1 yapacak, 3'te 1 yapacak, 4'te 1 yapacak, 5'te 1 yapacak, değil mi? Şuna da eşittir diyorum o yüzden. Ondan sonra ise buraya toplamı, toplam değerini toplam artı a şeklinde hesaplıyorum. Şuradaki debug log kısmını ise bütün bu işlemler bittikten sonra yine aynı şekilde toplam değerini yazacak bir biçimde buraya koyuyorum. Toplam diyoruz fakat bu int değerinin olduğu için bunu string'e çevirmem gerekiyor. Bu şekilde debug log'un içerisine yazdık. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuna clear diyelim. Başlatalım.
15. 1'den 5'e kadar olan bütün sayıların toplamı 15. Gerçekte de bakalım öyle mi? 5, 4, 3, 2, 1. Topla 9, 10, 13, 2 daha 15 ediyor. Kod sistemi çalışıyor. Şunu 3 yapalım ve nasıl çalıştığını bir kez daha anlatmak istiyorum. Birazcık karışık bir mevzu çünkü. Bakıyoruz 3'e kadar olan sayıların toplamı ne? 3, 2, 1, 6 eder değil mi? Başlatıyoruz. Hop 6 bize buraya buldu ve işlemi gerçekleştirdi. Yine bunu da anlatalım. Nasıl gerçekleşiyor bütün bu olaylar, nasıl akıyor, bu döngü nasıl gerçekleşiyor? Nasıl vuku buluyor? Bunlara bakalım. A'ya başlangıç değeri olarak 1 demişiz, öyle değil mi? A1. Güzel. Müthiş. A1. Kod bunun A1 olduğunu görüyor. Diyor ki 3'ten küçük müdür aga diyor. Evet 3'ten küçüktür. O halde bunu bir tane arttır. 2. Tamam, şu an için A1. Yani 1 diyelim. Onu sonra yapalım. Toplam 0. Burada görüldüğü üzere 0. A'da 1'di değil mi? Bu işlemi bir kere gerçekleştiriyor. Artık toplam 1 oluyor. Bu 2 oldu. Arttırdı. Bir daha bakıyor. 2 3'ten küçük müdür? Evet küçüktür aga diyor. Hop şunu bir tane arttırıyor. İşlemi bir daha gerçekleştiriyor. A 2 idi. Toplam da 1'di. 2 bir daha kaç ediyor? 3 ediyor. Ve toplam 3 oldu. 3 oldu. 3. Evet. Son kez bakıyor kod 3 3'ten küçük eşittir midir diyor. Küçük değildir ama eşittir aga diyor. Tekrar bunu 1 arttırıyor. 4 oldu. 4 oldu. A3 idi. 3 ile toplamı topluyor tekrar. Toplam 3 olduğu için 6 buluyor. Ve en sonunda tekrar başa dönüyor. Bakıyor 4 3'ten küçük eşittir midir? Ne küçüktür ne de eşittir diyor. O halde bu işlemi sonlandırıyor ve bu olaylara bir son veriyor. Döngü duruyor özetle. En sonunda döngü durduğu için de bu 6'yı buradan bize gösteriyor. Şimdi birazcık karışık değil mi? <laughs> Karışık geldi biraz. Ama işte ilkokulda yol matematik derslerinde sen arka sırada fotomaç okursan bunları anlamazsın evladım. Yapacak bir şey yok. Fakat genel olarak şöyle özetleyebiliriz durumu. For döngüsü dediğimiz gibi başlangıç değeri ve aranan bir şart var. Ve bir artırma azaltma mevzusu var. Bunu eksi de yapabilirsiniz. Fark etmez. Veyahut da belli aralıklarla da arttırabilirsiniz. İkişer, üçer vesaire. Bu arttırmalar, azaltmalar aranan şart içerisinde olduğu sürece bu işlemler tekrar ediyor. Döngüler durmuyor, devam ediyor ta ki aranan şart sağlanamadığı zaman. Sağlanamazsa tak olaylar bir son buluyor.
Evet, for döngüsü de bu kadar. Bu dediğimiz gibi artık son kodlama şeydi, dersiydi. Ha bir de şeyi anlatacağım. JavaScript ile C Sharp'ın arasını, çünkü ben C Sharp kullanıyorum. Orada zorluk çekmezsiniz diye, çekmeyesiniz diye ona da ufak bir değineceğiz. Kodlamayı bitiriyoruz bundan sonra. Kaynakları sürekli arayın, tarayın. İnternet gibi bir nimet var elinizin altında ve bunu olabildiğince kullanmak sizin elinizde. Çünkü Türkiye'de hiç kimse gidip de bir kursa, yani 1000 lira, 1500 lira, ne bileyim her neyse işte para verip de bunları öğrenecek çok az insan vardır diye düşünüyorum yani. O yüzden bu araştırmacı ruhunu hiçbir zaman kaybetmeyin. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki derste görüşürüz. Bay bay.